Bedeniniz söylüyor ve çok da güzel söylüyor.
Öyle.
İnanılmaz yani.
Yani şey mi, kokuyla, aldığın tatla falan mı söylüyor? Gel bunu ye, bunu yemen lazım mı diyor.
Hayır, siz oturup zaten yemeden önce düşünseniz ben şu anda ne yemeliyim diye sorun, söylüyor.
Hmm. Hmm.
Hani şu buzdolabında şuna gidiyor eliniz yani.
Aa, öyle mi? Yani şey mi, malum oluyor gibi bir şey mi yani? Bize zihnimiz mi bunu şey yapıyor?
Ya ama işte hani biz zihinle işte bilgiyle kontrol etmeye çalışıyoruz. Hani içgüdüsel olarak onu izlemeyi bilmiyoruz yani.
Ha, içgüdülerimizden uzaklaşıyoruz diyorsun aslında.
Evet, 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 evet.
Onu dinlememeye başlıyoruz diyorsun. Tabiatın, doğanın bize...
Tamamen onun dışına çıkmışız.
Hmm.
Yani ben zaten işte Bushido'yu esas sürdürülebilir sağlığa uyarladım biliyorsunuz.
Evet. Evet, evet, evet.
Bu 5 maddeyi o şekilde anlatıyorum.
Evet, evet.
Kadınlara da öyle anlattım. Çok hoşlarına gitti.
Hmm, hmm, hmm.
İşte toprak bizim bedenimiz ve dolayısıyla biz iki ayaklıysak, diksek dimdik durmamız gerekiyor.
Hmm, hmm,
Herhangi bir postür <laughs> bozukluğunu aslında hiçbir şekilde kabul etmiyor vücut.
hmm, hmm.
Ama herkes yamuk yani.
Herkes doğru.
Postür düzgün değil diyeyim, <laughs> ya, yamuk demeyeyim de.
Yani orada şunu söylüyorsun. Toprakta bizim kemiklerimiz. Değil mi?
Evet, yani işte duruş kesinlikle hani otururken bile yani öyle koltuğa yayıldın işte çektin falan gidiyor yani bu hareketli bir şey yani.
Hmm, hmm. Duruş dolayısıyla. Hmm, hmm, hmm. Bir.
Yani çok dikkat gerektiriyor.
Sonra? Anladım. Bilinçli olmak, bilinçli olmayı devam ettirmek lazım.
Evet ve bu o oksijen kaynaklarını azaltıyor işte.
Farkında olacaksın bunun. Öyle mi?
Evet.
Ya postürün yanlış olması oksijen kaynaklarına dahi etkisi var.
Evet. E, en çok ona etkisi var.
Çok ilginç.
Evet.
Yani aslında biz dik durarak en verimli şekilde oksijen tüketecek bir şekilde mi tasarlanmışız?
Çünkü akciğer böyle açık, bakın hani benim bu şekilde durmam, akciğerim tamamen açık şu anda ama ben hafif şöyle olsam
Ha. Hmm.
bütün akstaki organlar etkileniyor. Sadece akciğer değil.
Oksijen azaldığı zaman ne oluyor peki?
İşte oksijensiz hücre hipoksi induced faktör dediğimiz faktörleri, yani enflamasyon ya da yangı dediğimiz, yani şu anda en sıkıntı olan ve kanserleşmenin de öncülerinden olan bir şey bu.
Yani nasıl etkileri oluyor? Hmm.
Bu olmuş oluyor hücrelerde ve siz devamlı bunu yaptıkça yaptıkça bir süre sonra patlıyor vücut yani.
Yeterince oksijen gitmemesi.
Evet, çok önemli.
Çünkü gittiğinde yakıyor değil mi şeyi? Yakamadığı için mi sorun çıkıyor?
Hayır, şöyle bir şey var. Biz şimdi oksijensiz ne kadar yaşayabiliyoruz?
Yani birkaç dakikadan sonra. <laughs> Evet.
<laughs> Yani susuz 3 gün, besinsiz 40 gün.
Hmm.
Dolayısıyla en önemli şey ne? Önce oksijen, <laughs> sonra su. En son besin. <laughs> Ama şu anda her şey böyle besin üzerine kurulmuş. Yani şunu yiyeyim, bunu yiyeyim.
Nefes almayı önemsemek lazım. Peki toprak öyle. Sonra su,
Toprak bu. Suya da şey diyorum.
kan mı?
Hayır, kanı hareketlendiren bir şey. Spor. Spor kesinlikle optional bir şey değil. Yemek yemek gibi bir şey.
Ha.
Yapmanız gerekiyor. Yani haftada muhakkak 2-3 defa ya da her gün yürüyüş falan.
Ha, yürüyüşü de ama spor sayarak yani hareketli olacaksın, hareket edeceksin.
Evet. Evet ya ama bir saat mutlaka planlı. Yani yemek yemek gibi.
Planlı.
Başka türlü olmuyor.
Yemeklerden sonra mı yapmaları lazım bunları?
Ya işte onu yine kendi ritmini kişi kendi bulması gerekiyor. Herkes de değişiyor.
Şimdi spor deyince ille böyle cime gidip işte şey kaldır indir bilmem filan.
Ağırlık kaldırmanız da gerekiyor. Çünkü ağırlıklar osteoporozu önleyen en önemli etmen.
Öyle mi? Nedir o yani? Bilmeyenler için kemik erimesi.
Kemiklerin erimesini engelliyor. Evet.
Ağırlık kaldırmak.
Evet, o yüzden ağırlıkta çalışması gerekiyor insanların belli bir yaştan sonra.
Yani insanın demek ki çalışması, bir bedenini böyle ağır işlere de hafif hafif alıştırması da demek ki gerekliymiş demek. Yapımız onu istiyor demek.
Kesinlikle gerekli. Hareket üzerine tasarlanmış yani sabit kalmayan hayatta kalır.
Zorlanacaksın yani. Değil mi? Musashi'nin sözünü çok güzel hatırlattın.
<laughs>
Sabitlik ölümdür, hareket eden yaşar diyor değil mi?
Evet, evet, aynen öyle.
Hayatta kalır. Çok güzel. Peki sonra ateş. Ateşi ne yapacağız?
Ateşi besinle şey yaptım. Ona da Miyamoto Musashi'nin dediğini çok tutuyorum. Güzel yemekleri tek başına yeme. <laughs> Yani az ye. <laughs> Gerisi ne yiyeceğin seni yine kişisel. Bakın tamamen genetik.
Öyle mi? Yani canın ekmek istiyorsa ekmek yemeli misin? Öyle bir şey mi bu?
Ama işte hangi safhadasınız? Yani ne kadar saptınız kendinizden? İşte çok saptıysanız canınız ekmek istiyorsa <laughs> belki yememeniz gerekiyor. Onu da bulmanız lazım.
Peki ne gösteriyor? İçimizde bir şey mi var? İbre mi var böyle? Gösteriyor. Hay, hop burada tamam bunu ye mi diyor?
Ya ama işte hani ama işte oraya gelene kadar çok çalışmanız gerekiyor.
Yani biz daha iyi dinleyeceğiz, dinleyeceğiz de ne duyacağız oradan?
Bu çok son safha bir şey yani. Hani benim şu anda size anlattığım kendi üzerimde 10 yıldır bulmaya çalıştığım şeyler yani.
Deneye yanıla aradığın bir şey.
Hani gerçekten <laughs> kaybolmuştum ben de yani çok ciddi bir şekilde.
Şimdi buldun mu?
Ya evet çok ya evet büyük oranda buldum.
Cevap büyük oranda göründü. Süper. Ateş aslında tabii yakıyoruz ya midemizde. Yiyecekle ilişkilendirmek çok mantıklı.
Hı hı.
Oradan enerji alıyoruz biz.
Ya zaten bizim kavgamız da besin için.
Doğru, evet evet.
Evet. O yüzden zaten o yüzden tam savaşın kendisi yani.
Hayatta kalmak için o besine ihtiyacımız var.
<laughs>
Yediklerin aslında o söylediğin şeyi de etkiliyor. Yani o hastalığı ortaya çıkması vesairesi yediklerimizle de alakalı galiba, öyle mi?
Hı hı. Ya her şeyle alakalı tek bir parametre yok. Yani bir hastalığa yakalandıysanız çok çok bayağı bir şeylerden sapmış olmanız gerekiyor.
Dördüncüsü de şey rüzgar.
Rüzgar.
O da yine nefes alıp vermekle çok yani karın nefesini alıp vermeniz gerekiyor.
Nefes alıp vermek.
Bunun üzerine de çalışmanız gerekiyor. Bir de orada şey de var. Tabii nefes çalışmaları yaparken aynı zamanda meditasyon da yapabilirsiniz. Orada da en favori sözüm kendin dahil herkesi affet.
Kendin dahil herkesi affet.
Evet. <laughs>
Kimseye nefret duyma. Kendin dahil kimseden nefret etme diyor.
Evet.
Yine Dokkodo'ya şey yapıyorsun.
Çünkü en büyük sıkıntımız kendimiz. <laughs>
Ha. Kendimizden nefret ediyoruz bir anlamda değil mi? Beğenmiyoruz sağımızı solumuzu.
Yani çünkü sürekli en çok yargılayan kendimizi yargılıyoruz aslında. Hani karşı taraf için konuşsanız bile o karşı tarafa söylediğiniz sözlerin hepsi sizin için geçerli.
Doğru. Doğru. Zaten muhatabın hakkında en iyi fikri kendi düşüncelerinden alabilirsin yani. Kendini iyi tanımak o kadar önemli. Hem kendini hem karşıyı.
Her türlü.
Bu da aslında yenilmez olmanın sırrı değil mi?
Her türlü. <laughs> Evet.
Savaş sanatına yine bizi dönüp dolaştıp getiriyor. Rüzgarda nefes. Peki geldik boşluğa. Boşluk nedir?
Boşluk, uyku.
Uyku.
<laughs> Evet.
Çok güzel. Çok güzel.
Yani uyku yoksa ilk dörtlüğünü yapamıyorsunuz zaten. <laughs>
Peki yani düzenli ve yine kişiye özel bir uyku mu?
Yani ya uyku şöyle kesinlikle kendini yine izlemek gerekiyor ama yine de doğa kuralları geçerli. Yani biz sonuçta bir yanımız biyolojik ve bu biyolojik yan o kuralları istiyor yani. Yani sizin işte maksimum 10.30'da yatıyor olmanız gerekiyor.
O.
Evet.
10.30'da.
Evet.
Şöyle demiştin sanki, yanlış hatırlıyor olabilirim ama kişiye göre şöyle değişebilir. Yani bir derin uyku zamanı var. O arada böyle tam bir karanlığın içerisinde izole ederek kendini sessiz ve karanlık bir ortamda şey yapmak melatonin seviyelerini de artırdığı için mutluluk hormonu ve işte gelişim, sen onları daha iyi biliyorsun.
Ya onlar da öyle ama süresi de önemli işte.
Süresi ama sen bir şey koyuyorsun şimdi 10.30'tan başlatıyorsun bu. Kişiye göre bir de olamaz mıydı bu?
İşte mesela
Hani öyle bir şey yok mu?
yok olmuyor işte.
Ha.
Olmuyor.
Ha, insan yaratılışı mı diyeyim yani yapısı bunun fizyolojisi akşam o saatte uyumaya mı endeksli?
Yani fizyolojisi bu yani. Evet. Çünkü o hormonlar epifizden ancak o sürede salgılanıyor. Saat 10 ila 3 arası gece. Yani bu arada derin uyku uyursanız zaten hani o gereken şeyi almış oluyorsunuz uykudan.
Epifiz ne işe yarıyor peki? Yani nedir epifiz? Herkes anlasın.
Yani işte dediğim gibi hani çok ayrıntılı bir sürü hormon salgılanıyor ama ben yine hani böyle dışarıya halka söylediğim şey hem sizin doğayla hem de diğer insanlarla uyumunuzu sağlayacak hormonlar salgılanıyor.
Ha.
<laughs>
Uyumumuzu sağlayacak.
Evet yani siz düzgün uyumamışsanız zaten çok sinirli oluyorsunuz. Yani Bayağı bir sürü zincirleme olay.
Tabii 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 tabii. Evet.
<laughs> Evet.
Uyku da bütün bunları tamamlayacak.
Evet.
Zaten Musashi de aslında onu kastediyor.
Yani en son derste konuştuğumuz şey de işte mesela o şeyleri 5 şeyi incelemiştik ya, işte bunlar bedenin ihtiyaçları ve siz bedenin ihtiyaçlarını düzgün karşılayamıyorsanız zaten işte Miyamoto Musashi'nin dediği gibi de vücudunuza hükmedemiyorsunuz.